Hasar mini onarımın üzerinde ise artık hasar dosyası açılarak ağır hasar bölümümüzde onarım alınıyor.
Evet.
İsterseniz ağır hasar bölümünde inceleyebiliriz.
Tamam. Bir de oraya bakalım.
Buyurun.
Hasar dosyası açılmış, ağır hasarlı bir araba değil mi Ünal Bey?
Evet. Evet. Bu hasar önden alınmış, ön, ön kısmı sökülmüş. İçerideki hasarının şasesinin düzeltilmesi gerekiyor. Şase düzeltme için tüm bağlantıları yapılmış. Gördüğünüz gibi bir cihaz, şase düzeltme cihazı olmadan bu şaseyi orijinal ölçülerine getiremezsiniz. Dolayısıyla ağır hasar yapmak için gerçekten ciddi bir teknik yatırıma ve bilgi deneyime ihtiyaç var.
Şimdi bu kadar ağır hasarlı araçlarda Ünal Bey, onarım yapıldığında bu onarımın iyi yapıldığını nereden anlayacağız? Yani bu araba sürücüye iyi bir onarım yapılmadan teslim edildiğinde can güvenliği sağlanabilecek hale getirilebiliyor mu?
Evet. Evet, çok güzel bir soru. Şimdi bu onarımı gerçekleştirdikten sonra bir, bu şasi milimetrik düzeltilmiş mi bilemeyebilirsiniz. İki, boyandıktan ve toplandıktan sonra, yani tamponu farı takıldıktan sonra iç kısmı göremeyeceğiniz için bunları tespit edemezsiniz. Ancak bunu bir oto ekspertiz merkezine götürürseniz T S E onaylı, bizim gibi firmalarda bunun M R cihazı var, son teknoloji, şasi ölçüm sistemi var. Bunların hem ölçümünü yapabiliyoruz hem de M R cihazımızla nerede kaporta onarımı yapılmış, nerede boya uygulaması yapılmış hepsini tespit edebiliyoruz.
Bunlar tespit edilebiliyor yani.
Tabii ki.